Merhaba, bugün Metin Sevil'in yeni kitabını tanıtmak için e, ekran karşısındayım. Metin Sevil'in on iki Eylül Sağ Siyaset ve Din isimli son kitabını tanıtıyorum. Bitmeyen bir polemik konusu bu. E, kitabın kapağında e, Turgut Özal ve Kenan Evren'i görüyorsunuz. E, bu yeni kitap çok ince bir kitap. seksen beş sayfalık bir kitap. E, on iki Eylül'le ilgili yazmaya devam ediyor. Kenan Evren'le ilgili yazmaya devam ediyor Metin Sevil. Neden böyle diye sorduğunuzda kitabın içinde pek çok cevap var. Sizi tatmin eder etmez bilemem. Fakat kitabı okumadan da bilemezsiniz ne var ne yok, neden bu konulardan sürekli bahsediyor bu adam diye. Metin Sevil'in bir yazım tarzı var, okuyucuları bilirler. Ee, o yazım tarzı bu kitaba da yansımış. Ee, şöyle bir baktığımızda kitabın e, ön sayfasına Siyasal İslam on iki Eylül'ün ürünü mü diye soruyor. Aslında pek çok şeyi soruyor ürün kelimesiyle. Şu on iki Eylül'ün ürünü mü, bu on iki Eylül'ün ürünü mü diye. Sağ kollandı mı mesela, önü açıldı mı, göz yumuldu mu şeklinde sorular var ve daha pek çok sorunun cevabı bu kitapla birlikte verilmiş. Ben yine iki kez okuduktan sonra kitabı tanıtmak için ekran karşısına geçtim. Metin Sevil'in bu son kitabı yine Kenan Evren ve on iki Eylül konusunu açıyor. Bu sefer sağ siyaset ve din başlığı çok daha önemli. Çünkü neden böyle bir başlık var? Şundan dolayı karşı taraf, yani sol kesim diyelim buna, Kemalist kesim, sol kesim ya da karşı mahalle, her ne derseniz durduğunuz yere göre orasını. Onların şöyle suçlamaları var. İşte bu sağ iktidarlar, bu siyasal İslamcılar on iki Eylül'ün ürünü, Kenan Evren bunları başımıza bela etti gibi daha pek çok iddia bu kitapta yer almış. Zaten bu iddialar piyasada var olduğu için bu kitaba yansımış ve onların cevapları aranmış bu kitapla birlikte. Arka kapağı hızlıca okumak istiyorum. Bu arada umarım rüzgar e, mikrofon sesine çok fazla almamıştır. E, gerçi üzerinde e, dead cat dedikleri o kedi tüyü de var, rüzgar önleyici, ama bakalım. on iki Eylül iki bin yirmi üç günü on iki Eylül müdahalesi ezberler ve gerçekler, on iki Eylül ve Kenan Evren'e yönelik eleştirel söylemlerin tahlili isimli bir kitabım yayınlanmıştı. Kitabımda on iki Eylül askeri müdahalesi ve müdahalenin lideri Kenan Evren hakkında yıllar içinde ortaya çıkan, yerleşen ve epeyce de taraftar bulan on farklı eleştirel söylemi masaya yatırmış ve tek tek irdelemiştim. Kitabım yayınlandıktan kısa süre sonra oraya aldığım on madde dışında çok önemli bir söylemin, iddianın da çok kararlı bir şekilde ve yüksek perdeden dillendirildiğine şahit olmaya başladım. Bu söyleme yazılı, görsel medyada çokça rastladığım gibi e, kitap hakkında tartışmaya girdiğim pek çok kişiden de birbirine çok yakın görüş ve iddiaları duymaya başladım. Önemli bir eksiklik olarak irdelemek üzere kitabıma almadığım bu iddialar özetle şöyleydi.
Siyasal İslam on iki Eylül'ün ürünüdür. Böyle bir iddia var. Turgut Özal'ı on iki Eylül yönetimi başımıza getirmiştir. on iki Eylül yönetimi sağı kollamış, solu ezmiştir. Tarikat ve cemaatler gelişecek ortam bulmuş ve bugünkü tablo oluşmuştur. Atatürkçülük ve laiklik yara almıştır. yirmi üç yıllık AK Parti yönetimi ve dolayısıyla içinde bulunduğumuz tüm sıkıntılar on iki Eylül'ün ürünüdür. on iki Eylül müdahalesi yükselen solun önüne set çekip sağa alan açmak maksadı ile yapılmıştır. Amerika'nın Yeşil Kuşak projesinin hayata geçirilmesi yolunda komünizm tehlikesine dikkat çekip İslamcı sos ile Amerikancı bir zihin yapısının hakim olması amaçlanmıştır. Konunun önemi ve iddiaların alt başlıklarının çok oluşu beni bu konuda müstakil bir kitap yazmaya yöneltti ve elinizdeki bu kitap ortaya çıktı diyor arka kapakta Metin Sevil. Ee, kitap kolay okunur bir kitap. seksen beş sayfa dediğim gibi. Okumadan içinde ne olduğunu bilemezsiniz. Ben şuna şahit oldum Metin Sevil'in bu iki kitabı özellikle çıktıktan sonra, ilk kitabı daha çok. Ee, insanlar okumadan eleştiri yöneltmeye çalışıyorlardı. Daha çok içeriğinde ne var ne yok bakmadan peşin hükümlerle bir şeyler söylüyorlardı Metin Sevil'e. Fakat kitabın içeriği okunduğunda yani Kenan Evren'i desteklemeniz ya da karşı olmanız değil maksat. Orada ne olmuş, tarihin o döneminde ne yaşanmış bunu anlamak önemliydi. Yine on iki Eylül darbesinin sağ siyaset ve dinin önünü açıp açmadığı ile ilgili de bilgileri bu kitapta bulabileceksiniz. Şöyle içindekiler kısmına bir bakalım hemen. Özellikle sağcılar, sağ kesimde yer alan dindarlar, İslamcılar, ülkücüler bu kitaptan hoşlanmayacaklar başlığını görünce ama ben en çok onların işine yarayacağını düşünüyorum bu kitabın içindeki argümanların ve eleştirilerin, daha doğrusu argümanlara verilen cevapların. Fakat solcular da şöyle bir şey mi bekliyorlardı acaba? Şimdi karşı taraf, iki taraf var diyelim ya da üç taraf. Ee, solcular bu tarafa dikilip şunu söylüyorlar. on iki Eylül olmasaydı işte sol iktidar olacaktı, solun önü kesildi. Bir taraf karşı tarafta İslamcılar, ülkücülerin başı ezildi, üzerinden işte e, tank gibi geçildi, silindir gibi geçildi. Yoksa biz işte falan şahlanacaktık gibi söylemler var. Her iki tarafta on iki Eylül'ü e, müdahalesini suçluyor. Fakat gerçekler böyle mi? Yani Kenan Evren bir dinci mi, bir dindar mı, laikliği ve Atatürkçülüğü yok mu etti? Yoksa e, Müslümanların, dindarların ya da İslamcıların o cephenin gözüyle baktığımızda on iki Eylül müdahalesi ve Kenan Evren yönetimi İslamcıları ezdi, İslam'ı ezdi, İslam'ı yok etti, İslam düşmanı bir kimliği mi var?
Bu kitapta okuduğunuzda e, iddiaların e, hiçbirinin birbirini tutmadığını, hiçbir iddianın e, temelinin olmadığını görüyorsunuz ve farklı bir açıdan bakma şansınız oluyor. Ön sözden sonra giriş, sonra demokrasiye yeniden geçiş süreci detaylı incelenmiş. Kenan Evren'in Turgut Özal'a ve partisine bakışı çok detaylı verilmiş. Hatta o dönemin yakın tarihini iyice okuma ve öğrenme fırsatınız oluyor. Kenan Evren ve din, Kenan Evren ve başörtüsü. Şöyle söyleyeyim, bu kitapta alıntılar oldukça fazla. Yine Kenan Evren'in anılarından ve notlarından. Bunun eleştirileceğini bildiğini söylemiş yazar içinde de var. Fakat bu alıntıların ben çok isabetli olduğunu görüyorum. Kenan Evren ve başörtüsü konusu şundan dolayı da alınmış biraz. Hani dindarlara acaba destek mi vermişti şeklindeki görüşlerden dolayı ve vermediğini görüyorsunuz aslında. Başörtüsüne acayip karşı olduğunu görüyorsunuz. on iki Eylül döneminde İmam Hatip okullarına baktığınızda tablo halinde de verilmiş. Kenan Evren'in İmam Hatiplere bakışını ve yaptıkları da çok net olarak verilmiş burada. Zorunlu din dersleri meselesinde yine detaylara girilmiş. Kenan Evren'in zorunlu din derslerini hangi amaçla getirdiği bütün detayları ile verilmiş. O iki saatin topluma ne yaptığı, ne yapabileceği de anlatılmış. Kenan Evren'in meydanlarda ayet, hadis okuması meselesi var bir de. Elinde Kur'an'la meydanlarda falan gibi söylemler vardı. Kur'an'ı almamış hiç eline. Ben de bunun böyle olduğunu düşünüyordum fakat kitaba göre öyle değil. Kenan Evren laiklik ve Atatürkçülük. Kenan Evren laikliği batırdı mı, Atatürkçülüğü yerin dibine mi soktu, onların perişan olmasına mı sebep oldu? Bu söylemler vardı. Bu söylemlerin de yerinin olmadığı, temelinin olmadığı yine bu kitapta detaylıca anlatıldığını görüyoruz. Kenan Evren Amerikancı ve NATO'cu muydu? Bu bölümde incelenmiş ve bu bölümde özellikle e, Türkiye'nin dünü bugünü, NATO ile ilişkileri, Amerika ile ilişkileri, Amerikan gerçeği ve Türkiye gerçeği, dünya gerçeği de üzerinde durulan konulardan sonuç bölümünde bir özet yapılmış, güzel bir özet olmuş. E, Metin Sevil'in daha önce yayınlanmış kitapları da burada verilmiş. Evet, e, kitap çok ilginç. E, alıntılar çok demiştim. Sebep sonuçla ilgili bağlantılar da var. Alıntıların çok olması aslında sizi ciltlerce kitap okumaktan da kurtarıyor. Özellikle bu konularla ilgili ve konuyu çok daha iyi açıklıyor. Peki bu e, nesnel bir şey mi? Hayır, elbette değil ama konuya nereden nasıl bakabileceğinizi de gösteriyor. Özellikle bu kitapla birlikte şunu edinebilirsiniz. Döneme bakmak için bir ipucu. Bunu beğenmediniz mi? O zaman dönemi başka kaynaklardan da araştırma şansı elde edersiniz. Nerelere bakabileceğinizi de görmüş olursunuz bu kitapla birlikte.
Ee, özellikle Metin Sevil şundan şikayetçi olmuş. Ee, sebep sonuç ilişkilerinin yanlış kurulmasından. Ee, mesela AK Parti iktidar oldu. Ne zaman? on iki Eylül müdahalesinden sonra. Öyleyse AK Parti'nin iktidar olması on iki Eylül müdahalesinin sonucudur, ürünüdür şeklinde acayip çıkarımlar yapıldığına dair. Sadece bu değil, pek çok meselenin on iki Eylül müdahalesine e, sebep olarak gösterilmesini e, eleştirmiş e, buradaki başlıklarda. Ben pek çok yeri işaretledim, çizdim yeniden okumalarda. Fakat bu e, yaptığım çizimleri size aktaracak değilim. Yani bu, bu kadar da detaylı verecek değilim. E, Kenan Evren'in Turgut Özal'a ve partisine bakışı özellikle çok önemli başlıkları ben not almıştım. Bunları kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Yani Turgut Özal dönemini de iyi anlamaya çalışacaksınız. Bu, bu vesileyle Turgut Özal'ın e, çıkışına vesile olması mümkün müydü, değil miydi? Bunu iyi anlayacaksınız. Kenan Evren'in o dönemki pozisyonunu da anlama fırsatınız olacak. Neler yapmaya çalıştılar darbeden sonra özellikle, bunları çok iyi göreceksiniz. Yeniden bir siyasi ortam nasıl yeşerdi, hangi şartlarda yeşerdi, darbeciler bu konuda ne düşünüyordu, ne planlıyordu? Bütün bunları aslında detaylı görme fırsatı elde edeceksiniz. Dahası az önce de söylemiştim. Eğer araştırmak istiyorsanız da nereden başlamanız gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini de bu kitapla elde etmiş olacaksınız diyebilirim. İrtica, kadın ve başörtüsü, özellikle hani meydanlarda ayet hadis okuyordu gibi eleştirileri var sol kesimin e, ya da laikliği zedelediğini söylüyorlardı. Bu <laughs> neden ayet hadis okuyor? Başörtüsünü, irticayı e, ya da yanlış din algısını anlatabilmek için, yani kendi çıkarları için. Aslında ben şöyle bir eleştiri de getirebilirim doğrudan. Bütün bu yapmak istedikleri darbeden sonra elbette Türkiye'yi kötü bir yerden iyi bir yere getirmek. Görünen amaç bu. Ee, Türkiye daha da kötü olmasın diye hep kendi koydukları baskıcı yasalarla bunu yapmaya çalışıyorlar. Haklı haksız buna girmiyorum ama e, tek tipçi, totaliter bir bakış açısının var olduğunu da görebiliriz buradaki satırlarda aynı zamanda. Ee, başörtüsüne özgürlük olamaz diye çok keskin beyanatları var. Yine e, Kenan Evren'in ayet hadis okuması meselesinde de e, hoca çocuğu olduğunu belirtmiş. Aslında çok da eğlenceli bir şey olurdu böyle bir iki saatlik kitap üzerine konuşsak. Fakat bu hem kitabın kendi içeriği hem de burada konumuz tam olarak bunların tamamını irdelemek değil, bir kitaptan bahsetmekti. Metin Sevil'in bu son çıkan kitabı, e, neredeyiz? Mayıs ayındayız. iki bin yirmi beşin Mayıs ayında çıktı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. seksen beş sayfalık kolayca okunabilecek bir kitap. Fakat kolayca hazmedilebilecek bir kitap olduğunu zannetmiyorum. O döneme tekrar bakma şansınız oluyor.
Ben o dünyadaydım. Yani bütün bunlar yaşanırken ben de dünyadaydım ve yaşıyordum. Bütün bunları hatırlıyorum. Kenan Evren'in konuşmalarını hatırlıyorum. Elbette çocuktum. Çok net bilmiyorum olayları ama tekrar tekrar okuduğumda, bu kitapla birlikte okumadım elbette o dönemi. Tekrar tekrar okuduğumda bazı şeyleri farklı açılardan görmenin çok daha iyi olduğunu gördüm kendim için. Ben Metin Sevil'in bütün bu cesaretli çıkışlarından dolayı tebrik edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Acaba kaptanlık mesleği yapmasaydı gazetecilik mi yapsaydı diye de insan düşünüyor. Çünkü bu yönüyle baktığınızda sahiden başarılı bir gazetecilik girişimi olarak değerlendirilebilir. Ee, tekrar teşekkür ediyorum kitap içinde Metin Sevil'e. İzlediğiniz için de size teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.